Arkadaşlar, elimdeki beyaz baston görme engellilerin en büyük dostu. Karşıdan gelenler de görme engelli bir kişiyle karşılaştıklarını görürler. O yüzden beyaz bastonu lütfen çiğnemeyin aracınızla ya da ayaklarınızla. Şimdi beyaz bastonu nerelerden alabiliriz? Birincisi şirketler. Alanda olan Emo Teknoloji, Beyit ve Braille Teknik diye 3 tane şirket var. Paralı olarak buralardan alabilirsiniz. Efendim İzmir'deki arkadaşlar Engelli Malzemeler Ofisi diye Ali Aydoğmuş arkadaşımızın bir şirketi var. Bu da Beyt'in temsilcisi. Bu arkadaşımızdan da alabilirler. Para durumu olmayan arkadaşlar 9 aydan 9 aya Altı Nokta Körler Vakfı İstanbul Şubesi'nden alabilirler. İnternette yazdığınız zaman çıkıyor. Belgelerinizi ibraz ettiğiniz zaman 9 aydan 9 aya baston alabiliyorsunuz. O yüzden de beyaz baston çok önemli görme engelliler için.